Erzincan İdari Mahkemesi'nin üyelerimizin eski görev yerlerine iade edilmesi kararının ardından sürgün edilen ikisi kadın 3 üyemiz daha eski görev yerlerine geri dönmeden İl Müdürü Ali Ekber Yurt tarafından üyelerimizi sürgün etmek için açılan Pülümür Sosyal Hizmet Merkezi'ne tekrar sürgün edilmişlerdir. Daha önce yaptığımız basın açıklamalarında en az nüfusa sahip olan Pülümür ilçemize açılan bu kurumun emekçileri cezalandırmak için açıldığını, hizmet alanı olarak dahil edilen Nazmiye ilçesinden Pülümür ilçesine toplu taşımanın dahi olmadığını, sadece il merkezine en uzak ilçe olduğu için liyakatsız il müdürü tarafından seçildiğini ifade etmiştik. İl Müdürü Ali Ekber Yurt yine kendisine yakışanı yaparak hukukun üstünlüğünü çiğnemiş, üyelerimiz hakkında alınan göreve iade kararı idarece uygulanmadan Pülümür ilçesine sürgünleri için valilik onayları alınmıştır. Pülümür ilçesine giden toplam 4 meslek elemanının hepsinin sendika üyemiz olması, daha önce sürgün edilen 3 üyemizin görevlerine başlamadan Pülümür ilçesine yeni sürgün kararlarının alınması tesadüf değildir. Ali Ekber Yurt üyelerimize karşı düşmanca bir tavır içerisinde hiçbir yasal gerekçe ve usul gözetmeden baskı, mobbing ve sürgünlerle cezalandırma amacı gütmektedir.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.
Ali Ekber Yurt tarafından kamu hizmeti olarak sunulan Pülümür Sosyal Hizmetler Merkezi'ne hizmet alanı olarak dahil edilen Nazmi ilçesindeki vatandaşlara ve dezavantajlı bireylere başvuru merkezi olarak Pülümür ilçesi gösterilmektedir. Ancak Nazmiye ilçesinden Pülümür ilçesine toplu taşıma ile ulaşım imkanı dahi bulunmamakta. Tüm bu mahkeme kararlarına, kurum içerisindeki bütün usulsüzlük iddialarına ve il müdürü hakkında açılan birçok soruşturmaya rağmen İl Müdürü Ali Ekber Yurt görevde tutularak neden bu suçlara yetkili makamlarca ortak olunmaktadır? Yaptığı usulsüzlüklere rağmen valilik tarafından birçok defa sebepsizce başarı belgeleriyle ödüllendirilmektedir. Ali Ekber Yurt afet bölgesinde bir gün bile durmamış olmasına rağmen, hizmet alanı bile olmamasına rağmen arama kurtarma faaliyetleri gibi farazi bir başlık altında başarı belgesine valilik tarafından layık görülmüştür. Bu usulsüzlüklere imza atan İl Müdürü Ali Ekber Yurt'un görevde tutulması, sosyal hizmet emekçilerini cezalandırmak için keyfi olarak talep edilen ve hizmet odaklı olmayan Pülümür Sosyal Hizmetler Merkezi'nin açılmasına onay verilmesi, Yapılan usulsüzlüklerin ve kamu zararlarının görmezden gelinerek liyakatsız müdürlerin herhangi bir başarı göstermeden belgeler ile ödüllendirilmesi kabul edilemez. Biz emekçiler mücadelemize yılmadan devam edeceğiz. Ali Ekber Yurt tarafından yapılan keyfi sürgünlerin ardından üyelerimizin görevlerine iade talebiyle birlikte üyelerimize işlenen mobbing davalarımızın maddi ve manevi tazminat taleplerimizin takipçisi olacağız. Er ya da geç sosyal hizmet üretimine, iş barışına, eşitliğe ve adalete kasteden Ali Ekber Yurt ve liyakatsız müdürler gidecek. Biz emekçiler mücadelemizi büyüterek kararlılıkla devam edeceğiz. SES Dersim Şubesi.